Sus gülme. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle basketbol oynamaya karar verdik. İlk önce yarışmacı arkadaşlarımızı tanıyalım.
Merhaba arkadaşlar, ben Meryem, birinci olacağım, inanıyorum, herkesi yeneceğim.
Merhaba arkadaşlar, ben Rümeysa. Birinci olmaya kararlıyım. Bastıracağım, herkesi yeneceğim.
Merhaba arkadaşlar, ben Merve.
Senin birinci olmaya niyetin yok mu?
Yok.
İyi, tamam o zaman hadi. Şimdi ilk atış kullanacak arkadaşı belirleyelim.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Bir daha yapıyoruz herkes.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Çıkar, çıkart birinci.
Taş, kağıt, makas.
Evet.
Başlıyoruz arkadaşlar.
Şimdi ilk yarışmamız Rümeysa. Kendisini atış çizgisine alıyoruz. Evet, şimdi kendisi 5 tane atış yapacak. Ve bu atışta en yüksek isabeti tutturmaya çalışacak. Evet Rümeysa, ilk atışını gerçekleştir.
1'de 0. Ding dong.
1'de 0.
2'de 0.
2'de 0.
3'te 0.
3'te 0.
Ding dong.
4'te 0. 5'te 0. İkinci arkadaşımız Meryem geçti. İlk atışını. 1'de 0.
Dong.
2'de 0. Bayağı çekişmeli geçiyor.
3 hamlem kaldı.
Ding dong.
3'te 0.
Ding dong.
4'te 0.
Ding dong.
5'te 0. Evet. Üçüncü ve ikinci arkadaşımız belli şu anda. Birinci arkadaşımızı arıyoruz. Evet Merve.
Çizgi geçmeyelim.
Ding dong.
1'de 0.
1'de 0.
Çizgi.
İki elle Meryem.
Ya ama ya. Sepeti düzelt.
2'de 0.
Merve çizgi.
3'te 0.
3'te 0.
Ding.
4'te 0. Son atışı. İki elle.
Ya.
Geçersiz.
Dong.
Of baba ya.
İki elle.
Merve çizgi geçme.
5'te 0.
Evet. Bugünkü yarışmacılarımız bayağı bir üstün performans gösterdiği için yarışma tekrar ediyor. Yani arkadaşlarımız 3'ü de 5'te 0 çekti. Bu büyük bir başarı. Tekrar yarışmacıları çizgiye alalım. Rümeysa Hanım. 3 atış gerçekleştiriyorsun.
Sen
1'de 0.
Ding dong.
2'de 1.
2'de 1.
Son hak.
Evet, Rümeysa nihayet 6. 7. hakkında bir tane attı.
Sonuncu hakkın. Ding dong.
3'te 1. Evet, şimdi Meryem alalım çizgiye.
Muydu?
Evet.
Meryem iki elle.
2.
Evet. 1'de 0. 2'de 1. 3'te 1, tamam, bitti. Herkes birer tane attı. Şimdi Merve geçti. 1'de 1. Aferin Merve.
Çizgi.
Hadi Merve. Sen yaparsın.
Ding dong.
2'de 1. Merve, bunu atarsan birincisin.
2'de 1. Evet Merve, bunu atarsan galibiyet.
Birinci sen oluyorsun. Evet.
Herkes bir kere attı.
Evet, herkes birer tane attığı için herkes birer tane de atış gerçekleştiriyor. Rümeysa bir tane at.
1'de 0.
Atamadın. Merve, Meryem geç. Merve geç.
Geç Merve sen.
Ver.
Evet, şu an Merve atışını gerçekleştiriyor. Merve de atamadı. Tekrar bir atış. Merve bir at daha, bir tane daha at. Evet, Merve, Merve.
Tekrar mı?
Meryem, Meryem, pardon. Rümeysa. Evet, birinci Rümeysa oldu şu anda. İkinciyi belirlemek için Meryem bir atış gerçekleştir. Merve bir atış. Merve. Evet. Merve, bunu atamazsan oyun bitiyor.
Merve çizgi, Merve çizgi.
Tamam, çizgi de.
Çizgi.
Evet, yarışmamız bitti arkadaşlar.
Birinci oldum.
Birinci Rümeysa, ikinci Meryem, üçüncü Rümeysa.
Üçüncü oldum.
Evet.
Bir
Sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.